Okuma Atlası'ndan herkese merhaba. Bunları biliyor musunuz köşemize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Köşemizin ilk konusu vız vız yaban arıları. Kraliçe yaban arılarının yaklaşık bir hafta boyunca su altında hayatta kalabildiğini biliyor muydunuz?
Enteresan bir bilgi. Zavallı erkek işçi arılar yaz boyu çalışıp didindikten sonra kış gelince nalları dikerken <laughs> kraliçe arılar meğerse kış uykusuna yatarlarmış.
Yattıkları bu kış uykusu onları soğuğa karşı dirençli hale getiriyor. Ve böylelikle biraz biraz aslında su altına da dirençli hale geldiklerini göreceğiz birazdan.
Peki bu sualtı meselesi nedir?
Tam olarak şudur aslında. Kanada'da bir üniversitede araştırma yapan bir bilim insanı e, toprakla doldurulmuş bir tüpte, dondurulmuş bir tüpte alıyor dolaptan tüpümüzü. Sonra bir bakıyor ki dört tane yaban arısı kraliçesinin suya gömüldüğünü görüyor.
E,
Tam bizim bilim insanımız arılardan vazgeçip dökecekken bir şeyler fark ediyor. Arılar kanat çırpıyor, hayattalar. Üstelik zarar da görmemişler.
vay be.
Ya.
Ben bilim insanı olsam bu işin peşini bırakmam.
Bilim insanımız da böyle yapıyor zaten.
Ne yapıyor?
Tam yirmi bir tane kraliçe yaban arısı üzerinde deney yapıyor. Suya batırıyor bunları.
E sonra?
Sonra büyük bir oranla on yedi kraliçe yaban arısının hayatta kaldığını görüyor.
E, bu bize neyi gösteriyor peki?
Bu bize ekolojik denge hakkında çok önemli bir bilgi veriyor. Herhangi bir sel baskını, su baskını, herhangi bir felaket karşısında suyun altında kalan yaban kraliçe yaban arılarının döngüyü yeniden başlatabileceğini söylüyor. Yani ekolojik sistemi yeniden kurabileceğini belirtiyor aslında dolaylı olarak.
Yani erkek işçi arılar her koşulda ölecekler, kraliçeler yaşayacak, öyle mi?
Konu o değil.
Konu değil tabii ki.
Konu ekolojik sistem.
Ekolojik sistem bir şekilde devam etmeli ve bunu kraliçe arılar üzerinden yapmalı. Yaşasın kraliçe arılar.
Evet. Yaşasın bilim.
Yaşasın. Beğenin, kaydedin, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.